Değerli Rehber TV izleyicileri, kıymetli Doğa ve İnsan programı takipçileri, yeni bir macerayla daha birlikteyiz inşallah. Bu haftaki gezimizde Kahramanmaraş ilimizdeyiz. Kahramanmaraş ilimizin Göksun ilçesine bağlı, Göksun ilçesine yaklaşık 35 kilometre mesafede olan Göksun'un batı tarafına düşüyor. Hacı Kodal Köyü, Kocabor Köyü, Bor Köyü de bulunan bir şelaleye gidiyoruz. Bor Şelalesi'ne gidiyoruz efendim. Bor Şelalesi'ni daha önce kayıtlar almıştık 2 yıl kadar önce. Bu sefer farklı bir rotadan gidelim dedik. Temmuz ayındayız. Onda Temmuz'un ilk haftalarıydı. Şimdi de son haftalarındayız. Kiraz mevsimiydi onda. İnşallah şimdi yine kirazları buluruz. Oradaki kiraz sahipleri, bahçe sahipleri bizlere bayağı ikram etmişti. Hatta kasa kasa alın götürün demişti. Toplamayacağız demişlerdi. Bakalım bu sefer biz de kalabalık bir grupla geldik. Büyük otobüsle geldik. 40-50 kişilik grupla. İşte Gaziantep'ten, Maraş'tan, Göksun'dan katılımcılar aldık. Şu alt manzaramı da göstereyim sizlere şöyle. Farklı bir rotadan Bor Şelalesi'ne doğru böyle ilerliyoruz efendim. Bu gideceğimiz taraf şurada. Geldiğimiz taraf, otobüsü asfalt üzerine bıraktık. Eski yolun da eski yolu efendim. İşte burası zamanında oraya giden köy yoluymuş efendim. Çok eskilerden. Şimdi burada ancak yayayan ya da katırlar üzerine gidilir. Üst tarafta da mucur yol var ama orada yine araba için uygun değil. Ancak pick-up tarzı arabalarla gidilir. Sözü fazla uzatmadan Bor Şelalesi'ne farklı bir rotadan İnşallah o cennet misali, cennet andıran suların, şelalelerin, doğal havuzların olduğu bölgeye gideceğiz. Gördüğümüz güzellikleri, rastladığımız güzellikleri, manzaraları sizlerle paylaşacağız. Haydi başlayalım maceramıza, buyurun. Yolumuzun üzerinde böyle bir ağaca rastladık. Bu ağacı çıra, çam çırası. Şöyle yakından göstereyim. Saf çam. Bunu ateş yakmak için falan, tutuşturmak için kullanıyorlar.
Çamların özellikle bu kısımlarını biz belli mesafelerde şey yapar, nasıl diyeyim, soyar. O iç kısımdaki kamalak dediğimiz kısmını yerdik ve çok lezzetli olurdu. Aynı zamanda o zar kısmını kuruturlar. Daha sonra da çay olarak tüketirler. Bu noktada da bilginiz olsun.
Çıra olarak kullanılmıyor mu?
Daha sonra da çıraya dönüşür bu. Çıraya sonradan dönüşür.
Değerli izleyicilerimiz, Bor Şelalesi'ne doğru maceramız devam ediyor. Dağ yolundan, eski yoldan, terk edilmiş yoldan geldik ve ilk yerleşim yerine rastladık. Burada böyle güzel kiraz ağaçları var. Görüyorsunuz. Çok hoş kirazlar. Şöyle birkaç tane tadına bakalım. İyice olgunlaşmış. Bismillah. Muhteşem. Biraz güneş vurmuş, ısıtmış ama. Şimdi burada birileri var mı bakalım. Bahçeye benziyor burası. İnşallah sahiplerle karşılaşırız. Biraz muhabbet ederiz. Biraz da kiraz <laughs> yeriz. İşte muhteşem kirazları görüyorsunuz ağaçlarda. Salkım salkım. Rabbimizin verdiği nimetleri görüyorsunuz. Çok şahane, çok güzel kirazları var buranın. Bitmiştir dedik ama halen daha bir sürü var. Değerli izleyicilerimiz, bir de böyle halk arasında ağ kiraz, sarı kiraz dedikleri kiraz ve hemen yanında şöyle göstereyim. Kırmızı al kirazlar da, kırmızı kirazlar da burada görüyorsunuz. Muhteşem bir bahçe. Sahiplerine emeğine sağlık. Çok güzel bakım yapmışlar, çok güzel emek sarf etmişler. Yolumuz da bu bahçeden geçti. Şimdi onlarla bir kısa bir muhabbet edip suyun gözüne gitmeye çalışacağız inşallah.
İleride mi?
Değerli izleyicilerimiz, Bor Şelalesi serüvenimiz, maceramız tüm güzelliğiyle, tüm heyecanla devam ediyor. Yine bu yerel rehberlerimizden ve dağcı abimiz Bekir abi var. Daha önceki programlarımızda da vardı. Şimdi Bor Şelalesi'nin suyunun gözünün çıktığı yere geldik efendim. Suyun gözüne geldik. Bekir abi, sen eskisin buralarda. Daha önce buralar nasıldı? Bize bir anlatır mısın? Kısa olarak.
Şöyle çevreye baktığınız zaman şu anda tamamen çevrenin ağaçlandırılmış kiraz ağaçlarıyla dolu olduğunu görüyoruz.
Evet.
Ama geçmişteki o ilk günlerinde bu suyun gözüne baktığımızda buranın tamamen berrak, pırıl pırıl akan bir su olduğunu görüyorduk.
Ama bugün görünce gerçekten şaşırdım.
Hatta şu beton yapılaşma bile belki yoktu önce.
Evet, şu beton yapılaşma falan hiçbir şey yoktu.
Bu kuyu. Doğal su akıyordu.
Tamamen doğal, büyük bir su akıyordu.
Havuz gibi bir şey miydi?
Hayır, normal şu dağın dibinden çok geniş bir su akıyordu ve biz bu suyu...
Geniş bir su akıyordu yani. Şimdi ne kadar kalmış? Yani onun dörtte biri
Yok, şu anda bu su hala çok ama biz şu anda bu suyun sadece yüzeysel kısmını görebiliyoruz.
görebildiğimiz bu.
Ama o benim hayalimdeki suyu göremediğim için de üzgünüm.
Maalesef. Maalesef. Ama yine de güzel olmuş. Kiraz bahçeleri de ayrı bir güzellik katmış buraya.
Ama evet, ve çok güzel bakmışlar. İşte gördüğünüz gibi şurada vişne ağacını da görüyoruz.
Evet.
Hemen.
Geçelim işte.
Zamanında görüyorum. <laughs> Mehmet abi, Mehmet abi.
Hah.
Yani bu kirazları toplamak bu kadar.
Değerli izleyicilerimiz, kiraz bahçesinin sahiplerinden abimizle birlikteyiz. 40-50 kişi varız ama sağ olsun. Buyur abi, ne dedin? Yiyebilirler mi?
Sınırsız abi.
Sınırsız, ücretsiz yiyebilirler, tadına bakabilirler dedi herkese.
Ücretsiz beleş. Alır evine de götürebilirsin.
Evet, eve de götürebilirsiniz. Çok teşekkür ediyoruz biz kendisine. İsim neydi?
İlyas.
İlyas kardeşimize çok teşekkür ettik. Şimdi herkes üçer beşer tane tadına bakacak.
Aa, ben bakayım zaten.
Ay maşallah. Hele hele hele. Oo. Nasıl Mehmet abi?
Abi oturun gidersiniz.
Kiraz gibi mi?
Aynı kiraz.
Aynı bir kiraz mı?
Aynı kiraz.
Bildiğimiz kiraz.
Aynen. Maşallah, subhanallah.
Acaba da kalsın ya. Acaba da bir tane.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Yok abi, 40-50 kişiyiz ya. Herkes yemeğini kendini getirdi.
Çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar Antep'ten geliyor. Ben de Maraş'tan kalkıyorum.
Değerli izleyicilerimiz, konuşmaktan <laughs> ben yiyemedim. 2-3 tane yedim. İlhan, sen ne yaptın?
Yiyorum başkanım.
Bakayım.
Halen yiyorum.
<laughs> 2 sene önce de yiyorduk burada değil mi?
Vallahi çok şahane.
Şimdi şöyle şöyle bir bakayım.
İlhan nerede?
Oo, şöyle şöyle.
İlhan yiyebildiğin kadar ye abi.
Hele bak bak. Bismillah.
Kanı temizliyor abi, kanı temizliyor. Rabbim öyle bir şey vermiş ki buna vücuttaki pis kanı temizliyor.
Bana az müsaade, ben biraz yiyeyim şundan. Değerli izleyicilerimiz, karşımıza böyle bir ilkel köprü çıktı. Ağaçtan yapılmış. Alttan da dere geçiyor. İnşallah buradan geçmeye başarırız. Hadi buyurun. Aman Allah'ım. Her adım attığımda küçük bir tanesi oynuyor. Al Bekir abi.
Evet abicim.
Hareketli bir köprü. Yolumuzun üzerinde böyle doğal güzelliklerle de karşılaşıyoruz. Derenin suyun üzerinden böyle ağaçlar yapılmış güzel geçitler, köprüler var. Devam ediyoruz maceramıza.
Su teresini de unutmayalım. Gerçek çok güzel.
Değerli izleyicilerimiz, suyun kenarında su terası varmış. Bekir abimiz öyle dedi. Yeniyormuş bunlar. İlk kez ben de gördüm. Veyahut da ilk kez tadına bakacağım. Öyle diyelim.
Yaprağından yiyelim.
Çiçeğini yemiyoruz değil mi Bekir abi? Yok. Çiçek yemiyoruz. Şu yaprağından tere, su teresi diyoruz. Bismillah. Vallahi güzel. Aynen, çok hoş. Yani yemeklerin yanında güzel gider.
Böyle, sanki böyle insan
Hafif bir acımsı tadı var.
burnundan çıkıyormuş gibi bir şey verir.
Kuvvetli, kuvvetli bir aroması var.
Kesinlikle çok kuvvetlidir. Ve doğal su teresi.
Yerini aldı mı? Değerli izleyicilerimiz, güzellik üzerine güzellik çıkıyor karşımıza böyle. Buradan geçen bölümümüzde arabayla geçmiştik. Şimdi şuradan yayın geçelim. Hadi buyurun. Değerli izleyicilerimiz, yolumuz önünde güzel bir tut ağacına rastladık. Tutun tadı nasıl?
Mükemmel.
Hemen şöyle yakından görelim.
Harika. Gerçek doğal ve harika.
Kimde var? Şöyle bakayım. Oo.
Vay vay.
Evet, şu mükemmel tutun tadına biz de bakalım inşallah. Şu en siyahından bir tane koparayım şöyle. Bismillah.
Buyurun için.
İsmin nedir dayı?
Gelsin. İsmim Hasan.
Hasan abi, buralar senin bahçen mi?
Benim bahçem.
Yıllardır emek verdim buraya.
45 sene.
Siz böyle her gelene böyle davet edip yer iç.
Aynen.
Senden önce de bir tane vardı.
Ne?
Yukarıdaki bahçenin sahibi.
O da
O da dedi yiyin alın götürün sizin dedi.
amcamın oğlu.
Amcanın oğlu.
Hep üç kardeşim var.
Maşallah.
Üç emmi oğlu. Serbest.
Serbest, yiyin yiyebildiğiniz kadar diyorsun.
Serbest.
Çok teşekkür ettik.
Hayır.
Allah sayınızı arttırsın. Allah malınıza bereket versin.
Antep'te yesin. Hatay'da yesin. Urfa'da yesin.
Tüm Türkiye yesin.
Kahramanmaraş'ta yesin. Yalnız hepimize de geçmiş olsun.
Evet, deprem bölgelerini saydı abimiz.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Geçmiş olsun.
Çok.
Allah bereketli eylesin toprakları.
Hadi buyurun.
Helal et.
Buyurun hadi. Allah razı olsun.
Teşekkür ettik abimize.
Hadi güle güle.
Evet. Yine doğal güzel bir köprüye rast geldik.
Ben yaptım köprüyü.
Bahçelerin içinde. Köprüyü siz mi yaptınız? Ne kadar sürede yaptınız?
Hanımın
Kaç yılda yaptın bunu? Kaç ayda yaptın?
bir saat.
Bir saatte.
Ha, traktöre baktım. Ağacı.
Traktör ağacı getirdin, kesilmiş ağacı.
Ha, hemen 2-3 kişi atıyor.
Maşallah.
Köprüden
Emeğinize sağlık.
Daha bu memleketin bura göz bebeği.
Kahramanmaraş'ın göz bebeği burası.
Göz bebeği.
Evet.
Bahçesi, kirazı, cevizi.
Maşallah.
Ha.
Bu çocuklar tanıyalım. Senin torun mu bunlar?
Torunlar.
İsmin ne?
Sen
Çınar, seviyor musun burayı?
Evet, çok güzel.
Her sene geliyor musun buraya?
Evet, her sene geliyorum.
Ankara'da okuyor.
Trabzon.
Ankara'da okuyor. Ankara'dan buraya geldin.
Ha.
Kahramanmaraş'a.
Ha.
Deprem bölgesine geldin. Dedenin yanına geldin. Burada vakit geçiriyorsun doğada. Ne güzel maşallah.
Siz sağ olun.
Devam ediyoruz yolumuza.
Şelale yolu buradan mı geçiyor? Şelaleye.
Ama.
Bilemem. Bak hele.
Rahmetli doktor İlham
Hepten gidiyor. İşte ben bizim Ankara Mustafa'nın Ahmet.
Sen kimin oğlusun? Hangisi? Heh. Evet, şimdi çıkardım.
Evet.
Evet, şimdi
Nereye gidiyor bu yine?
nereye gidiyoruz? Şimdi şelaleye gidiyoruz. Şimdi evet.
Şuradan iniyor.
Zaten Hasan amca bize refakatlik yapıyor.
Buradan inemen, oradan aşağı in.
Az önce şuradan inelim dedik ama uzun
Sayın abim,
Buradan inemen, buradan inemen.
gitti.
isminiz neydi?
Ahmet, Ahmet.
Ahmet abi. Burada kimi rastlasak bize bir hürmet, bir hürmet. Vallahi biz utandık ya.
Nasıl dedi?
Yemek yiyin, çay için, kiraz yiyin, alın götürün.
Kardeş ne olacak yani? Hepsini götürsen burada bir şey olmaz.
Vallahi biz mahcup olduk size. Bizi 50 kişi adam var burada, 50 kişiyiz.
Ya ayıp ediyor. 50 kişiye yiyecek benim yemeğim var.
Hı.
Bir kişiye yiyecek yemeğim var.
Buyur.
Ne korkuyorsun sen ya?
Allah sizin sayınızı artırsın. Bu cömertlik, kurbanım Allah.
Sen korkma, çekinme yani.
Eyvallah, çok teşekkür ederiz. İşte çiftçilerimizin, köylülerimizin efendiler efendim görüyorsunuz. Böyle cömertler.
Geri ne zaman döneniz?
Bir dökelim.
He. Daha suyundan içelim abi.
Bor Şelalesi arkamızda göründü bir kısmı. Daha önce de gelmiştik buraya. Şimdi Yakup hocamızla birlikte geldik. Bekir abiyle birlikte geldik. Yakup hocam, buranın köylüleri çok cömertti. Kime rast gelsek bize kiraz yiyin, yemek yiyin, çay yapalım size diye bir aile hürmette bulundular. Bunun sebebi nedir bu bölgenin? Özellikle buranın.
Bu bölgenin insanların bu şekilde cömert olmasının sebebi saf Anadolu insanı.
olmasından kaynaklanıyor. Saf Anadolu, doğal Anadolu insanı.
Doğal, bozulmamış, tahrip olmamış.
Zaten Bor Şelalesi de yine keşfedilmeyi bekleyen ender yerlerden bir tanesi.
Evet.
Güzel bir yer, bakir bir yer. İnsanlar da cömert. Dolayısıyla gelen insanlara bağrını açan insanlar. Bağını, bahçesini, sofrasını paylaşan insanlar.
2 yıl önce de geldik buraya, keşif amaçlı geldik. Video da attık, TV'ye de çıkarttık, tanıtım yaptık. Sonra bir hayli biraz parladı burası. Ama tam anlamıyla değil. Ne kadar az insan gelirse buraya o kadar iyi. Daha doğrusu dağcılar, doğacılar gelse sıkıntı yok.
Kesinlikle.
Temiz bırakırlar, bozmazlar. Bu Bor Şelalesi ismini nereden alıyor? Bilginiz var mı?
Onunla ilgili eski insanların kendi aralarında kurmuş oldukları bir isim bu. Bor demesinin anlamı bakir anlamına geliyor bu bölgede. Bundan dolayı Bor Şelalesi.
Hep bakir anlamında.
Bakir anlamı.
Oradan çıkmış yani. Yakup hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Arkamızda görünmekte olan yere ramak kaldı. Yavaş yavaş oraya ulaşacağız inşallah.